Yeni bölümden merhabalar. Geçen bölüm zaten bunları yapmıştım biliyorsunuz.
Niye benim yatağımda yatıyorsun?
Bir şey olmaz, rahatmış. Burada kalacağım. Evet, uyuduk, uyandık. Halit Azat.
Günaydın.
Büyülerini göstereceğim sana ama yemin et almayacağına.
Hayır.
Yemin et Halit Azat. Merak etmiyor musun büyülerini?
Tamam, göster.
Yemin et almayacağına.
Evet de envanterimde bir boş var he. Dur ben şu... Dur bir dakika.
Sandığına boşalt hepsini ya.
Hayır. Demir parçacığım vardı da onu şeye çeviriyorum. Demir bot yapayım mı?
Halit Azat göstereyim, buradan göstereyim sana büyülerini bak. Tamir. Patlama koruması, kırılmazlık bak.
Tamam.
Hadi. Dikenler, ateş koruması, kırılmazlık. Bota bak. Yumuşak düşüş. Ama en iyisi şunlar. Şu alev şeye mi bak.
Lan bana niye kaskını atıyorsun? Tövbe tövbe. Al şu kaskın oldu oldu.
Ver ver. Kaskı ver. Tabii.
İleride.
Artık hizmetçimiz. Şaka. Gel şimdi gel.
Dur bir dakika, benim demir külçesi yapmam lazım. Boş yer kaplıyorlar. Demir külçesiyle chest'te dursunlar ya.
Halit Azat. Onları alev topunu yere at. Onun içine at.
Ne oluyor?
Ver bir.
Hayır hayır.
Halit alev.
Ben kendime demir bot yapayım mı ya? Ne var bunda?
Halit Azat dur.
Hiçbir şey yok. Altın bot. Kırılmak üzere. Allah. Attım yanlış. Ben kendime demir bot yapacağım ha. Ha, demir bot yaptım.
Tamam.
Altını koy şuraya.
Neredesin? Of şekil. Şekil be, demir set oldu. Halit Azat bir durur musun? Bir bana bakar mısın? Şu büyülerine bak bir. Bak şunun büyülerine bak.
Tamam anladım anladım ya, çok büyülü.
Şunun, şunun ve şunun ve şunun.
Kerem envanterimde bir yer vardı zaten. Al şunu.
At.
Çok iyi büyüler var.
At.
Ne, la, niye senin balta bana geldi?
At, büyüler var bir sürü anda. At valla. Keskinlik 5 kılıçla bir vururum. Güçlerini testi. Küreğimi at.
Küleğin yok ki. Ha varmış. Al.
Döverim. Adam olacaksın.
Nereden bileyim küleğin olduğunu? Hiç
Bak okumu deneyelim mi senin üstünde?
Bu ne?
Okumu senin üstünde deneyelim mi?
Dur!
Tek attı. Bir daha deneyeyim mi? Ne kadar vuruyor? Allah seni bildiğini versin.
Ya
Tek atıyor. <laughs> Tek atıyor.
vurma vurma.
Bak meydan mı okuyorsun bana?
Hayır.
Bak çocuk.
Büyü basacağım, bir dur.
Büyü basamazsın. Fırlatayım mı seni?
Ya. Ya dur bir dur ya.
Vuracağım mı bir daha bana?
Hayır. Keskinlik bir basayım ben de.
<laughs> Keskinlik bile var. Bir de benim kılıcıma bak.
Çıkmadı ki bir şey.
Keskinlik be. Ver onu. Şeyim var bak. Öldürürüm seni.
Ya bari bunu bırak Kerem bu.
Keskinlik 4 kılıcım var.
Keskinlik bir ne?
Tek atıyor bak. Döverim seni, ver onu. Kılıcımı ver, kılıcımı.
Senin kılıcın yok.
Bir vururum ölürsün. Lan kılıcım nerede?
Vallahi bende değil. Kur'an çarpsın bende yok.
Görmedin mi nerede olduğunu?
Hiç görmüyorum. Demirlerin pişmiş, onu aldım ben koymuştum.
Sana attım ben.
Ama vallahi vallahi bende yok.
He buraya şey yapmışım. Dövüyordum sana, az kalıyordu ha. Küreğimin hızına baksana, kırma hızına. Ali Tezat. Gel bak. Ne kadar hızlı kırıyorum. Oha.
Toprak aldım, bir şey almadım bu adamına da.
Baltamı. Kim o?
Şey var.
Bak tek yiyor, dur dur. Tek yiyor bak. Gördün mü?
Tamam. Kemik var.
Verimlilik Ali Tezat. Bir sürü çıkıyor bak.
Yuh, iki tane çürük et çıktı buradan.
Ver onları ya.
Çürük et mi?
Hayır kemik ver. Verme ya da verme, yersin. <laughs>
Köpeği evcilleştireceğim ben.
Kemik.
Zaten kaç tane geldi onu bilmiyorum. Benim zaten kemiğim var.
Bak Halitaz bir tane. Oh, Halitaz odun kırmak çok kolay. İzle şimdi. Bak bu baltayla kırınca ne oluyor?
İskelet. Ay iskelet yok örümcek.
Gel bir yanıma. Geldim. Nerede?
Öldürdüm öldürdüm.
Gel bir yanıma. Bak baltayla bir tane kırıyorum, bak kaç tane geliyor.
Bakayım. Envanterlerime bak. Aç şu kapıyı. Bir tane geliyor.
Bura. <laughs> Zorladık ya.
Arkadaşlar çiftlik yapacağız işte. Ben çiftlik yapmaya başlıyorum. Sen madene mi gideceksin? Ne yapacaksın?
Maden yapacağım ya ben de.
Ne yapıyorsan yap. İşte ben çiftlik yapacağım. Ama yardımına ihtiyacım var Halit Azat.
Ne oldu?
Öyle çiftlik deyip olmuyor. Toprak toplayacağız seninle.
Benim küreğim bile yok.
Vereyim sana da.
Bir tane elmasım var ama.
Sen toplayıp gelsene ya. 20 tane falan.
Ya.
Vereyim ben sana.
Kerem ben madene inmek istiyorum.
Vereyim ben sana.
Acıktım.
Al şunu.
Dur bir dakika, acıktım.
Acıktın mı? Yemek atayım. Varmış.
Maden.
Kürek atsam sen kırsan.
Ben maden gitmek istiyorum. Gel birlikte madene gidelim ya.
Bekle tamam, ben bir sürü şeyim var.
Bambu biyomundayım ilerideki.
Arkadaşlar madene gideceğiz o zaman. Halit madene gitmek istiyor. Bekle.
Tamam geliyorum. İsim etiketini görünce takıldım. Gel. Buradayım buradayım. Ya atma.
Neredesin? Tamam. Kalkanın
Dur, Allah.
tek yedi.
Bu sefer yandım ama.
<laughs> Tek yedi. <laughs>
Normalde tek yemiyormuşum Kerem. Herhalde botu demir yaptım ya. O yüzden mi yani? Normalde yandım ben.
Halit çok iyi bir haberim var.
Ne?
Tavuğu öldürüyorum ya, pişmiş et geliyor. Alev var ya.
Evet.
Dur bir deneyelim. Vallahi pişmiş et geliyor, değil mi?
Neredesin? At. İki tane tavuğun etim var pişmiş olan.
Yerim ya da. Sana niye atıyor?
Ben bu alev topunu nereden bulmuştum ya? Hiç hatırlamıyorum.
Alev topuyla da şey yapabiliriz.
Ne?
Pişmiş et.
Evet o bir tane ya.
Koyun öldürüyorum ben. Bekle bekle.
Dur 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 çıkıyorum çıkıyorum.
Şeyle öldüreyim. Şöyle. İzle. Oğlum bana keskin nişancı derler, al.
Ben alayım mı? Ben mi alayım? Tamam.
Canın sağ olsun. Al. Yerim mi yok? Almış ya.
Yok.
Şeytan diyor ki bir tane okla vur diyor. Ama yapmayacağım. Harbi bu arada. Şeytan diyor ki okla vur, halitası da öldür.
Ya nerede şey ya?
Yapar mıyım ben öyle şey ya? Yapmadım zaten hiç, değil mi?
Kesin şey.
Nerede maden var? Burada maden yok.
Bekle bekle, beni takip et. Ben biliyorum buraları. Şakko. Ya git. Neredesin?
Buradayım arkamda.
Allah'ın belası neredesin?
Buradayım.
Nerede? Kılıcı indir. İndir o kılıcı.
Al tavuk tutayım.
Ama sen bir şey diyeceğim. Bu tek atmıyor bu. Bak ne kadar uçuruyor seni.
İyi tamam.
İzle.
Dur, burada al, sen alma bu arada.
Tek atmıyor valla.
Sana atmıyorum.
Valla tek atmıyor. Valla tek atmıyor bak.
Niye kılıcı indiriyorum bu?
Halit lütfen. Bak ne kadar uçuruyor bak.
Oyun bu.
Deneyelim mi?
Dur bir yiyeceğim.
Bak kıpırdama kıpırdama.
Dur eti yiyeceğim. Dur.
Oha ne kadar uçuruyor.
Tamam dur yemeyeceğim.
Bir tane vurursam ölür müsün?
Bilmem. Yani fazla götürdü de.
Ölmezsin ya sen.
Ya Kerem vurma yeter ya. Bıktım. Ya nerede maden var?
Şu koyunu öldüreyim mi? Lazım olur.
Bu elimde şeyle çıkmama bakma.
Gel. Gel gel koyunu öldürüyorum.
Sana vurmayacağım kılıçla. Ya önüme hayvan çıkarsa kesiyorum ben.
Koyunu öldürüyorum al. Etini al etini.
Tamam. Bir an yün ve yerine tahta çıktı zannettim koyunda.
Sen beni takip etsen. Sen beni takip. Sonsuzluk var o yüzden oka gerek yok. Okları vereyim mi sana? Ya şeyin olunca veririm ya. Gel takip et.
Yayın var. Şurada bir şey var.
Takip et.
Şurada maden var.
İnek eti o benim, o benim, o benim.
Maden var. Maden var.
O benim. Bekle. Bekle inek eti. Uy gördün mü bambuların arasından nasıl vurdum. Bekle inek öldüreyim. Oha inek sürüsü var burada.
Ne istiyorsun mü?
Gel gel.
Kerem akşam oluyor hızlı.
Bir şey olmaz. Korurum ben seni. Öldürme.
Ok aldım.
Oku al bana ne ya. Sonsuzluk var. Şunu da öldüreyim geliyorum hemen.
Tamam ben madeni iniyorum.
Sabah yapayım ben. Gel gel deri atayım sana.
Dediğini ne yapacağım?
Lazım olur.
Gerçi kitap mitap yaparım ben. Bir şey yok.
Ben de öyle yaptım kitaplığı.
Buradan niye atıyorum?
Tavukları götüreceğiz ya. Sabah yapayım ben be.
Ben şu kahverengi yünü atayım ya.
Saat. Gündüz. Enter. Maden ama gece görüşsüz gidemeyiz ki.
Yo bende 38 meşale var sende.
Halit Azat benim evde 5 tane gece görüşü var, 6 tane. Gidip alayım eve.
Al.
Ama şey olmaz ya. Bu arada ben bu madeni sömürdüm Halit Azat.
O zaman başka maden.
Boşuna girme.
Pandaya bak.
Ya bir şu biyomdan çıkalım. Başka bir maden.
Pandaya bak.
Başka maden arayalım. Bir şu biyomdan
Panda. Öldürme ya. Yazıktır günah.
çıkalım ya. Düz biyoma girelim. Ya atlayalım yukarıdan ölelim.
Maden.
Bana tekze maymun derler.
Al. Altazat öl öl.
Lav var lav.
Öl be Altazat.
Tamam lavda öleceğim.
Henüz yukarıdan atlayarak. Lav nerede? Ben bulamıyorum ki. Bekle.
Geliyorum senin ismi.
Benim evde bir sürü gece görüşü var.
Yeni doğdum.
Öleyim ben bir suda.
Yeniden doğdum. Suda ölmek mi?
Bekle. Sıkacağım ama neyse. Üstünden çıkılmıyor desem yok.
Elmas kazmayı büyü yapayım ne var?
Verimlilik 1.
Benim
Verimlilik. Bu da verimlilik 1 olacak.
kırmızılık bir var.
Verimlilik 1. 1 değil bu. 2 falan çıkar. Hadi 2 olsun. 3 olsun verimlilik. 1 çık. Tamam şimdi eve geleyim ben. Gece görüşü alayım birazcık. Ben burada Nether'a gideceğim haritada.
Ne yapacaksın da hemen? Dur bir ya.
Nether'da şey yapacağım.
Kasılacaksın mı?
Kerem gece görüşüm var benim bir sürü. 5 tane var evet. Doğru bildim.
Bana da atsana.
Kaç tane? Ben Nether'a gideceğim vallahi hiç uğraşamam.
Niye vuruyorsun?
Kapıyı açacaktım. Geç.
Ya vurma.
Ya kapatacağım.
Al canım var.
Gel.
Abi dur.
Nether'a mı gitsem ya bu bölüm?
Ya Nether'a gitmeyeyim daha erken.
Karşılık mı veriyorsun sen bana?
Hayır yani daha erken dedi. Kendi tavsiyemi diyorum.
Sen bana karşılık mı veriyorsun?
Ya yarım kalbim var. Al inek öldüreceğim mi?
Gel bekle. Neredesin?
Buradayım buradayım. Ya vurma. Ya.
Elle vuruyorum oğlum. <laughs> Canın gitti.
Canım çok az. Ya. Ya ne yapıyorum? Elimde kılıçla dolaşmama hiç bakmana gerek yok bu arada. Ya gideceğim bu arada cidden.
Nerede?
Ya çıkacağım.
Nerede?
Oyundan. Nereden çıkayım?
Sinirlendin mi?
Yeter yani.
Tamam öldürmeyeceğim.
Bu ada yani. O birbirimizi öldürmeye değil. Manhunt yapmıyoruz.
Tavuk eti. Yok tavuk değil. Lamaya tek atar mı bu?
Bu ne?
Tek attı.
Lama.
Kayış çıktı. Kayış lazım oluyor.
Lamaya nasıl tek attı? Yuh.
Bak. Gör bak. Bak haritasız. Bak nasıl.
He yayın yayın. Ben şeyini zannettim kılıcın. Öldürüyorum dur. Öldürdüm.
Bana mı vurdun?
Hayır vallahi sana vurmadım. Lama tükürüyordu öldürdüm.
O zaman sana bir hediyem var gel.
Ne?
Yanında creeper patlıyor.
Patlama koruması var, bir şey olmaz.
Ha. Ne oldu?
Zenginiz. Attım.
Evet.
Kayış. Ha şunlar lazım olur sana.
Başım.
Halit Creeper patlarsa benim arkama geç, patlama koruması var.
Onu
2 kalbim gidiyor.
tamam.
Patlama koruması kaç bakayım. Bak Halit Azat.
Var.
Burada setlerim birazcık azalıyor. Nerede öldüreyim?
Benim de az. Ya mızraklı falan değil ya.
Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim.
Mızraklı falan değil, haberin olsun.
Mızrağı gelir belki. Belki gelir.
Yardım edeyim mi?
Etme.
İyi tamam.
Bırak.
Tamam tamam.
Gel oğlum. Çürük et sen al.
Ya ben niye alayım?
Boğuluyorum, boğuluyorum.
Çık yukarı o zaman, ne diyeyim?
Bir şey deme. Kaç. Ökümcek.
Ükümcek mi?
Ökümcek vuruyor bana. Ya niye sabah?
Ükümcek.
Sabah niye vuruyor?
Örümcek adı üstünde ölecek.
Yardım et.
Geliyorum.
Tek attı.
Tekme attı.
Bilmiyordum ki ben tek atacağını.
Yarım kalbim mi vardı Kerem?
Vurmadım.
Zırhsız yarım kalp buluyorum ya.
3 kalbim var benim.
Koş o zaman, ne diyeyim?
Öldürdüm, öldürdü. Gel başka. Nether'a gideceğiz Ali Tazat ya.
Ya nedir? Ben ne yapacağım Nether'da?
Elmas kazmam var. Nether'a toplarız biraz.
Evet de daha elmas set değilim.
Arkadaşlar o zaman ben portalı yapıp geliyorum.
Ya Kerem, ben madende kasıp elmas olmak istiyorum.
Yanlış yaptım.
Yardım et lütfen.
Arkadaşlar Nether'a gidiyoruz. Portal yaptık sonunda.
Ben de biraz kasıldım madende.
Arkadaşlar elmas gözlük yaptı. Demir set de vardı zaten. Arkadaşlar gidiyoruz. Akşama yüklenir herhalde.
Yüklen hadi. Yüklen yüklen artık.
Arkadaşlar yarına yüklenir diye düşünüyorum.
<laughs>
Ya. Heh. Netherite katmanı altın çizgi. Ne yapıyorsun?
He, ben de zannediyorum Nether'a gelmemişiz.
<laughs>
Ya bilmiyorum. Bana mı?
Fortis mı? Değilmiş.
Lan bir şey bana vuruyor. Lan magma küpü. Magma küpü var. Kem şunu öldürsene.
Gaz var bir yanda da.
Gaz.
Öldürdüm.
Şunu.
Ateş koruması var iki. Ghost öldürüyor beni. Ölüyorum ben. Öldüm. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bu bölüm yayın dışı yaptık çok şey. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Kısa oldu biraz, çok şey yapmadık. Mecbur arkadaşlar diğer bölüm PvP çalışıp da Nether'a gideceğiz. O zaman görüşürüz.